İmdat, yardım edin.
Olamaz, hala abimin peşindeler. Hayır.
Ula oğlum gel buraya, öldüreceğiz seni.
Kimse yok mu ya, kimse yok mu?
Oğlum bizden kaçamazsın, gel buraya gel.
Bırakın abimi, bırakın.
Olamaz, yolun sonuna geldim. Kaçacak bir yerim kalmadı. Ne istiyorsunuz benden, bırakın beni.
Ula sen bizim çöplüğümüzde ne arıyorsun lan?
Evet, orası bizim çöplüğümüzdü. Ne işin vardı senin he?
Ya ben evden kovuldum, evlatlıktan reddedildim, kalacak bir yerim yoktu, uyumak için bir yere ihtiyacım vardı, o yüzden gittim. Lütfen bana zarar vermeyin, lütfen ya, lütfen. Bir daha gitmem oraya.
Bir şeyler yapmam lazım. İnşallah abime zarar vermezler.
Söz veriyorum, söz, tamam, sizin çöplüğünüze adımımı bile atmayacağım bundan sonra.
Evet oğlum, atamayacaksın çünkü bacaklarını kıracağız, ayaklarını kıracağız, bütün kemiklerini kıracağız.
Aynen öyle, seni ananın karnından çıktığına pişman edeceğiz. Gel bakalım buraya, sana güzel bir ders verelim.
Hayır hayır, lütfen durun, yapmayın, hayır hayır. Aa! Çok canım acıyor, vurmayın, ha gelmeyeceğim diyorum, yapmayın işte, yapmayın.
Ula oğlum sana ne diyorum ben, gelemeyeceğim tabi, al bakalım sana, al bakalım, gelemeyeceksin tabi.
Ne olur yapmayın, ne olur.
Kapa lan çeneni, kapa. Çok kötü döveceğiz seni, bütün kemiklerini kıracağız. Al bakalım, al bakalım.
Bu kadarı da fazla. Abim resmen benim yüzümden evden kovuldu. Şimdi de dayak yiyor dışarıda kaldığı için. Hayır. Beni görmesini istemiyordum ama ben engel olmazsam bunlar öldürecekler yani abimi.
Öleceğim, çok canım acıyor, öleceğim, yapmayın.
Hemen rahat bırakın abimi. Öldürürüm ikinizi de, öldürürüm. Gitmesine izin verin. Yoksa ikinizi de acımam, öldürürüm, vururum.
Oha kardeşim Mecnun beni kurtarmaya gelmiş.
Defolun hemen, anladınız mı? Defolun.
Ula oğlum sen de kimsin, defol git lan, defol, bizim işimize karışma.
Aynen öyle ufaklık, defol git bakalım, defol. Bizim işimiz bu, sen karışma.
Hiçbir yere gitmiyorum. Abimi almadan hiçbir yere gitmem. O benim abim. Ona zarar vermenize izin veremem. Defolun yoksa diyorum ya, acımam, öldürürüm sizi.
Ula vallahi şanslı günündesin, hadi yürü gidelim kardeşim. Dua etsin o çocuğa vallahi, yoksa vallahi elimizde kalıyordu.
Abicim sen iyi misin? İyi misin he? Çok canın acımıyor. Sana çok zarar vermediler değil mi?
Mecnun kardeşim, vallahi sayende iyiyim, sayende.
Arkadaşlar hangisini daha çok seviyorsunuz? Bebek askeri mi yoksa Mecnun'u mu? Yorumlarda yazın bakalım. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi babası da ölümsüz olur inşallah.
Sen olmasaydın eğer ne yapardım bilmiyorum. Beni öldürürdü bunlar, öldürürlerdi. Hayatımı kurtardın. Sana hayatımı borçluyum. Bu borcumu nasıl ödeyeceğim?
Abi saçmalama, biz kardeşiz, ne borcu ya, tabii ki de kurtaracağım, tabii ki de. Sen benim abimsin, o pisliklerin sana zarar vermesine izin veremezdim.
Sana yaptığım onca yanlıştan sonra, seni dövmemden sonra bana yardım ettin ya, yardım ettin. Sen gerçekten çok iyi birisin, çok iyi bir kardeşsin. Ben hatamı anladım, çok özür dilerim. Sana çok kötü davrandım, gerçekten çok pişmanım. Çok özür dilerim, çok.
Abi boş ver, bunları konuşmamıza gerek bile yok. Sen de iyi ki benim abimsin. Hadi gel evimize gidelim, yaralarına bakalım.
Orası artık benim evim değil, babam beni kovdu, unuttun mu?
Merak etme abicim, ben onunla konuşurum. Her şeyin bir yanlış anlaşılmadan ibaret olduğunu söylerim. Seni geri alır, merak etme. Hadi gel artık evimize gidelim.
Kardeşim, adam bizim çöplüğümüze geldi. Bizim çöplüğümüze takılıyor, sonra geliyor kardeşi bize silah çakıyor. Ne olacak böyle, ne olacak? Biz de işimizi yarım bırakmak zorunda kalıyoruz. Böyle iş mi olur ya? Adımız çıkar vallahi, adımız çıkar. Korktular kaçtılar derler, işlerini yarım bıraktılar derler. Ne yapacağız biz kardeşim?
Kardeşim biz öyle silah görüp korkacak adam değiliz. Sadece mantıklı olanı yaptık. Canımızı kurtardık. O çocuk bizi öldürebilirdi. Merak etme, susup oturacak değiliz. Gideceğiz, intikamımızı alacağız. Bizi unuttuklarında, en beklemedikleri anda. Bizim çöplüğümüzde takılmak neymiş, bize silah çekmek neymiş göstereceğiz.
Ha şöyle kardeşim ya, işte bu ya, işte bu. Aynen öyle, o ikisinden de intikamımızı alacağız.
Oğlum Mecnun, bunun burada ne işi var ha? Ne işi var? Ben bunu görmek istemiyorum demedim mi? Niye getirdin bunu ha? Niye? Bir de sana yaptıklarından sonra. Benim artık bebek asker diye bir çocuğum yok.
Ben sana demiştim Mecnun, bu kötü bir fikirdi. Babam beni affetmeyecek.
Ya babacım dur bir dinle ya, dinle. Neden hemen saldırıyorsun? Niye böyle konuşuyorsun? Bizim aramızdakiler bir yanlış anlaşılmadan ibaretti. Biz konuştuk, çözdük.
Böyle yanlış anlaşılma mı olur? Seni gözlerimizin önünde dövdü. Abilik yapması gerekiyorken kötülük yaptı. Dövdü seni. Ben bunu affetmem. Sen nasıl affedebiliyorsun ya, nasıl?
Ya babacım kıskanmış işte beni, kıskanmış. Siz benimle ilgileniyorsunuz diye kıskanmış. Bu kadar. Zaten bu çok kötü bir gün geçirmiş. Üstüne daha fazla gitmeyelim. Başı beladaydı yani, zor kurtardım.
Ne, başı mı beladaydı? He? Sen mi kurtardın? Ne oluyor be?
Evet baba, evet. Ben dışarıda uyumaya çalışıyordum. Sen beni evden kovduğun için gidecek bir yerim yoktu. Ben de dışarıda uyumaya çalışıyordum. İki tane serseri bana dadandı. Beni çok fena kovalayıp dövdüler. Tam öldüreceklerdi ki Mecnun yetişti. Hayatımı kurtardı.
Nasıl yani ya? Abim bebek asker seni dövmesine rağmen sen gittin onun hayatını mı kurtardın? Hem de kendi canını riske atarak he?
Babacım o benim abim sonuçta. Öylece ona zarar vermelerine göz yumamazdım.
Vay be, demek sizi gerçekten çok iyi eğitmişim, çok iyi büyütmüşüm. Tamam, barışmanıza da sevindim. Aranızda sıkıntı yoksa gelin hadi içeri, gelin.
Oley yaşasın, yani affettin beni, oley.
Çok teşekkür ederim Mecnun, çok.
Ben sana demiştim, sadece yanlış anlaşılmadan ibaretti her şey.
Sonunda aileme geri kavuştum. Çok mutluyum, çok.
Bebek asker oğlum, bir daha salak salak şeyler düşünme. Ben hepinizi aynı seviyorum. Hepiniz benim çocuklarımsınız. Bir daha böyle saçma bir olay görmek duymak istemiyorum, tamam mı? Ben hepinizi çok seviyorum.
Tamam babacım, tamam, hiç merak etme ya, hiç merak etme.
İşte kardeşim burada oturuyorlar, burada, evleri burada, evlerini bulduk. Artık hiçbir yere kaçamazlar, evlerini biliyoruz.
Aynen öyle, doğru zamanı bekleyelim. En ummadıkları anda saldıracağız ve onları öldürüp intikamımızı alacağız.
Kardeşim Mecnun, sen benim hayatımı kurtardın. Ben de sana McDonald's'ta bir yemek ısmarlayayım. Karnın kesin acıkmıştır değil mi kardeşim?
Evet abi evet, McDonald's'a hamburgere de bayılırım, oley.
Merhaba, hoş geldiniz. Siparişinizi alabilirim.
Ben bir tane Minecraft menüsü Big Mac menü istiyorum. Kardeşim Mecnun da ne isterse ver Grimace.
Ben de aynısından alayım, ben de.
Tamamdır, siparişiniz birazdan hazırlanacak. Siz bekleyebilirsiniz.
Nasıl kardeşim, beğendin mi? Bak daha duruyor hamburgerin, hiç yememişsin.
Abi beğenmez olur muyum? Çok beğendim de fazla geldi ya. Niye bana iki tane söyledin ki? Bir tane yiyeceğim dedim sana. Bu ikincisi biraz çok geldi.
Olsun canım kardeşim, sana hamburger feda olsun, sen iste 20 tane alayım.
Abi sorun da o, istemiyorum artık, çok şiştim.
Tamam tamam hadi tamam, kalkalım o zaman artık eve gidelim, geç olacak zaten, babam da merak eder. Zaten bana hala çok güvenmiyor gibi, gidelim biz eve en iyisi.
Aa abi silahımı almayı unutmuşum ya. Bence de gidelim ya, geç olmasın şimdi, silahım da yok. Tehlikede falan oluruz, bir şey yapamam. Evet kalkalım gidelim artık.
Hadi kardeşim gel. Burada hamburgercide yemek yiyorlar.
Ha vallahi ya buradalar, hadi bitirek şunların işlerini. Selamun aleyküm. Afiyet olsun, yemeğinizi yemişsiniz.
Şimdi yemeğinizden sonra tatlı olarak mermi yemek hoşunuza gider değil mi? Hadi bakalım.
Ha ne oluyor lan siz? O pislikler!
Ha biz bizim çöplüğümüze takılacaksın, sonra bize silah çakacaksın he.
Kimse bize racon kesemez silahla. Böyle bir silah çekersen dört silahla geliriz. Hadi bakalım.
Olamaz Mecnun, ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Öleceğiz.
Hayır hayır hayır, olamaz.
Haydi gıla gıla alın bakalım.
Bizi tanımayana böyle kim olduğumuzu tanıtırız. <laughs>
Hayır. Aa, olamaz.
Aa.
Yürü kardeşim yürü gidelim, burada işimiz bitti. Derslerini aldılar.
Aynen, kimse bizi görmeden kaçalım şuradan. <laughs>
Çocuklar. Ulan uyuyakalmışım, çocuklar da gelmemiş beni uyandırmadıklarına göre. He? Demek ki ters giden bir durum var. Çocuklar niye beni uyandırmasın ki? Eve gelirlerdi yani. Ulan bebek asker yoksa yine gitti kardeşine zarar mı verdi ya? Of! Ben en iyisi gideyim bir bakayım. Çocuklar evde değil belli ki. Şuradan silahımı da alayım da silahlarımı alayım. Bir şey ters gittiyse kullanmak zorunda kalabilirim. Evet gidelim bakalım. Nerede bu çocuklar ya, nerede? Ulan bebek asker, kardeşine bir şey yaptıysan seni çok kötü yapacağım ya. Neredesiniz çocuklar? Mecnun, bebek asker neredesiniz? Evde değiller ya, değiller işte. Nerede bunlar? Nerede? Neyse yapacak bir şey yok. Gidip biraz şehirde gezeyim. Hamburger yemeye gittiklerini söylemişlerdi. Belki gerçekten hala hamburger yiyorlardı diyeceğim. Saat kaç olmuş arkadaşlar ya? Bu saate kadar hamburger mi yenir? Neyse ben gideyim şöyle. Evet gideyim bulayım şunları. Acaba ne yaptılar ya, ne yaptılar? Hala hamburger yiyor olamazlar değil mi arkadaşlar ya? Ulan bebek asker, Mecnun'a zarar verdiysen seni çok kötü yapacağım. Kaç defa uyardım seni. Kardeşine zarar verme dedim. Verdiysen çok kötü yapacağım lan seni. He, Mecnun değil mi şuradaki? Aynı Mecnun'a benziyor. Lan ne oluyor? Oğlum niye hiç hareket etmeden duruyor? Ne oluyor lan, ne oluyor? Hemen gideyim silahımı da alayım. Yoksa bebek asker ona zarar mı verdi? He, bebek asker de burada. Ne oluyor? Çocuklarım vurulmuşlar. Bunlar ne? Bunlar mermi yaraları. He, şöyle nabzını kontrol edeyim. Hayır, bebek asker ölmüş. Oğlum hayır. Mecnun, Mecnun'unkine bakayım. He, Mecnun da ölmüş. Hayır, kim yaptı bunu size, kim? Olamaz, çocuklarımı öldürmüşler. Arkadaşlar olamaz, bir pislik çocuklarıma kıymış, öldürmüş onları. Hayır, kim yaptı bunu size, kim? Olamaz, şunlara bakın ya, vurmuşlar çocuklarımı, katletmişler. Birader sen gördün mü? Benim çocuklarıma kim yaptı bunu? He? Bunu yapanı gördün mü? Ne olur gördüm de.
Vallahi çocukların gibi iki kişi geldi, onlara ateş edip kaçtı. Başın sağ olsun. Onlar yaptı. İki tane serseri çocuk.
Ne, iki serseri çocuk mu yaptı? Vurdular mı? Oğlum siz ne yaptınız? Niye ambulans polisi aramadınız? Sanki her gün böyle gözünüzün önünde birini vuruyorlar.
Yani zaten çoktan ölmüşlerdi. Deli gibi ateş ettiler. O yüzden yani ambulansı aramanın bir anlamı yoktu. Polisi de dakikam yoktu, kontörüm bitmişti. O yüzden aramadım yani. Ama galiba ben çocukları tanıyorum. Bizim şehrimizin serserileri onlar. Biraz arka sokakta oturuyorlar sanırım. Evet, onlar olmalı.
Ne, arka sokakta mı oturuyor bunu yapanlar? Ben şimdi onlara sormaz mıyım? Çocuklarımın intikamını almaz mıyım? Şunlara bak güzelim çocuklarım neler yapmışlar. Ulan ben size soracağım. Demek arka sokakta oturuyorsunuz. Geleceğim ikinizden de intikamını alacağım çocuklarımın. Çok kötü yapacağım, çok kötü. Gelin lan buraya. Kimseniz o serseriler kimse, bitireceğim onların işlerini. Çok kötü yapacağım. Çocuklarımı öldürmüşler ya. Yeni doğmuştu Mecnun. Bebek askerle de yeni barışmıştık.
Ben gününü göstereceğim bunu yapana. Göstereceğim, çok kötü yapacağım. Bunu yapanı çok kötü yapacağım, çok kötü. Evet, bulacağım onları ve öldüreceğim. Çocuklarımın intikamını alacağım. O adamın dediğine göre çocuklarımı öldüren pislikler burada bir yerde olmalılar. Şimdi onları bulup öldüreceğim. Çocuklarıma nasıl kıydılarsa ben de onlara kıyacağım. Hı, işte. Sizi pislikler, siz yaptınız değil mi? Çocuklarımı öldüren pislikler sizsiniz. Sizsiniz değil mi lan?
Sen kimsin la, senin çocukların kim, ne anlatıyorsun lan sen?
Oğlum baksana benziyor, kesin onların babası. Evet biz yaptık, çocuklarını biz öldürdük. Hadlerini aşmışlardı, öldürdük onları.
Ha, onların babasısın. He vallahi biz öldürdük. Bize öyle artistlik yapamazlar oğlum.
Ulan ulan! Alın lan size, alın lan, alın, ölün, alın bakalım, alın. Benim çocuklarımı öldürmek neymiş şimdi gördünüz işte pislikler, pislikler sizi. Çocuklarımın intikamını aldım. Arkadaşlar çok üzgünüm ya, çok. Çocuklarımı geri nasıl getireceğim ya, bu pislikler öldürdü. İntikamlarını aldım ama hala çok kızgınım.